İki haftadan beri kaybediyoruz biliyorsunuz. Daha önce de söyledim ben, yani arada kupa vardı ama mutlaka kazanmak istedik ama yani şu anda yeni bir takım olarak, ligin yeni takım olarak çok fazla bölgelere ayrılmak istemediğimiz için ligde devam ediyoruz ama son iki haftadaki mağlubiyetler açıkçası bu son mağlubiyet tabii bize yakışmadı. Yani oyunun savunma oyununu yaptık ama açık söylemek gerekirse bizim takım savunma takımı iyi savunma takımı olabilirse ama hücum yönünü çok iyi yapmamız lazım. O konulardaki zaafımız var gerçekten. Bunu gidermeye çalışıyoruz. Bundan sonra da gidermek zorundayız açıkçası. Son oynadığımız maçta da bu çok net bir şekilde görüldü. Ama hakikaten maçın kırılma noktası enteresandır. Yani biz boş kaleye top atacakken atamadık. O top geldi, gol oldu, bize gol oldu. Eğer tersi olsa maç nereye giderdi bilemezsiniz. Çünkü o ana kadar artık maç dengeye gelmişti. Her şey yolundaydı. Ama sonuç olarak bir deplasman mağlubiyeti, biz de daha önceki mağlubiyeti telafi etmek istiyorduk. İki maç üstü oldu, kaybediyoruz. Bu nedenle cumartesi günü sahamızda önemli bir müsabaka oynayacağız. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki bu tip dönemlerde çok ciddi eleştiriler olabilir. Gayet de normaldir. Normaldir. Çünkü özellikle daha önceki haftalarda oynadığımız oyunlar kamuoyundaki beklentiyi de çok önemli ölçüde yükseltti. Ben o zamanlar da tedbirli konuşuyordum. Şimdi o zaman ne kadar tedbirli konuşuyorsam şu anda da aynı şekilde tedbirli konuşuyorum. Şunu söyleyebilirim. <clears throat> O oyunları bu kadroyla oynadık. Demek ki bu kadro bunları yapabiliyor. Bundan sonra hatalarımızdan, özellikle yapılan hatalardan ders alıp bundan sonraki müsabakalarda gene o kamuoyuna gösterdiğimiz iyi oyunları gösterip netice almak istiyoruz. Farklı alternatiflerimiz var ama tabii son dakika aldığımız oyuncular da var biliyorsun. Onları hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bizim takıma adapte etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda baktığınız zaman oralarda özellikle önümüzdeki milli maç arasından sonra bu arkadaşlarımız tam hazır hale geleceklerdir ama bu haftaki maçta da onlardan faydalanabiliriz ama baktığınızda orada tabii ki ufak tefek değişiklikler yapacağız veya sistemler küçük küçük oynama.
Bu maç öncesinde bir revizyon kadroda.
Yani şunu söyleyeyim, yok biz panik yapmayız öyle çok iki tane maç kaybettik diye işte onu keselim bunu asalım demeyiz. Ama tabii ki takımımız adına gereken tedbirleri alacağız. Şimdi futbolun içinde eleştiri var. Yani 150'liyseniz, Malatya'daysanız insanların beklentisi yüksek, öyle biraz da iyi toplar oynadık tabii ki. Bu gayet doğal. Zaman zaman bu önemli olan bu eleştirilerin, şeylerin, soruların doğru, iyi niyetli olması. Bütün mesele bu yani. O konuda bizim hiçbir şeyimiz yok. Herkesle her yerde tartışırız, konuşuruz, cevap veririz, yardımcı olmaya çalışırız. Önemli olan gerçekten doğru bulmada birbirimize yardımcı yapıcı eleştiriler olması açıkçası. Bu nedenle baktığınızda tabii ki bizim ekibimiz bu. Bu ekipte <clears throat> Devre arasına kadar en azından devre arasında zaten önce de açıklamıştık, birkaç takviyemiz olacak. Ama bu ekiple gideceğiz ve bu çocuklar, bu daha önce gördüğünüz olumlu oyunlar oynayan bu çocuklar. Bir iki bir takviyelerimiz de var, eksiklerimiz vardı. Onların da sakatlığı eksiklere geçiyor. Gene inşallah çıkıp o oyunları oynayacağız. Ya, hiç bundan hiç şey yapmıyorum ben bu anlamda oyunculara güveniyorum yani açıkçası hepsine güveniyorum. Ha, sistemde değişiklik yapabiliriz, onu söyleyeyim. Yani çok ha ama illa iki tane maç kötü oldu diye çok uzay şeyleri yapmayız. Yani belli oturan bir sistemimiz varsa onu, çünkü bununla gösterdi oyuncular. Bunları yapabiliyorlar. Oradaki sıkıntılar ne? Onları gidermeye çalışıyoruz.